Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi on altı ile devam ediyoruz. Yine konumuz temel geometrik kavramlar ve çizimler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki kareli zeminde verilen A noktasından yola çıkan bir hareketli üç birim sağa dört birim yukarıya hareket ederek ikinci duraktaki noktalardan birine ulaşıyor. Daha sonra bulunduğu noktadan beş birim sola üç birim yukarı hareket ederek üçüncü duraktaki noktalardan birine geliyor. Buna göre hareketlinin bulunduğu üçüncü duraktaki noktanın P noktasına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir demiş. A noktasından yola çıkalım. üç birim sağa dört birim yukarı gideceğiz. bir, iki, üç birim sağa geldik. bir, iki, üç, dört birim yukarı geldiğimizde D noktasındayız. Sonra oradan beş birim sola üç birim yukarı gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş birim sola geldik. üç birim yukarıya çıktığımızda K noktasındayız. Geldik üçüncü duraktaki K noktasına. İşte bu K noktasının P noktasına göre konumunu sormuş. Yani K noktasının konumunu soruyor. P noktasına göre. P noktasının neresinde K noktası? P noktasından yola çıkarak K noktasına ulaşalım. P noktasından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim sola, bir, iki, üç, dört birim aşağıya indik. K noktası P noktasına göre sekiz birim solda, dört birim aşağıdadır. Ya da tam tersini söyleyebiliriz. dört birim aşağısının sekiz birim solundadır da diyebiliriz. Burada dört birim aşağısı sekiz birim solunda, cevabımız A seçeneği olur. İkinci sorumuz aşağıdaki kareli kağıtta bir göl ve gölün çevresinde yapılması planlanan yürüyüş yolu noktalı çizgiler, yani kuş bakışı olarak gösterilmiştir. Bu yürüyüş yolunun uzunlukları birbirine eşit olan kısımları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar, bu çizgiler eğik çizildiği için, yani yatay ve dikey çizgilerin üzerinden gitmediği için iki uçları arasındaki konuma bakacağız. O noktasından N noktasına bir, iki, üç, dört birim sağa, bir, iki, üç birim aşağı indik. dörde üç bir konum farkı var. E, P O uzunluğu zaten net üç birim. Burada çizgiler üzerinden gitmiş. P R uzunluğuna bakalım. bir, iki birim sola, bir, iki, üç, dört birim aşağıya, dörde iki bir durum var. Şu anda eşit herhangi bir kısım yok. Peki R'den K'ya gelelim. bir, iki, üç, dört, beş aşağı, bir, iki, üç birim sağa gelindi. Yine eşit olan bir doğru parçası yok. K L iki birim, L ile M arasındaki duruma bakalım. bir, iki, üç, dört sağa geldik. iki birimde yukarı çıktık. dörde iki bir durum var. Bakın burada olan burada da var. L M ile R P yolları eşittir. P R yolu da diyebiliriz R P'ye. Cevabı D seçeneği olur. Üçüncü sorumuz aşağıdaki kareli zemin üzerinde bir ada ve bu adaya doğru ilerlemekte olan A ve B noktalarındaki iki balıkçı teknesi modellenmiştir. Tekneler birbirine paralel iki doğru boyunca hareket ederek adaya ulaşmıştır. Tekneler C, D, E ve F noktalarının en az birinden geçmiştir. Buna göre iki teknenin de geçmediği nokta aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar adaya ulaşmak için buradaki ipuçlarından biri tekneler birbirine paralel iki doğru boyunca hareket ederek adaya ulaşmıştır. Yani biz bu noktaları birleştirdiğimizde iki tane paralel doğru ortaya çıkmalı. Mesela A noktasından adaya gitmek için F noktasını da kullanabiliriz, D noktasını da kullanabiliriz. Bu şekilde gidebiliriz. F noktasını kullandığımızda diğer noktaları birleştirerek B noktasıyla paralel bir doğru elde edemeyiz. Bakın B noktasından çıkalım. C'de, C'den geçse paralel olmaz. F'den geçse paralel olmaz. İleride kesişirler. D'den geçse zaten adaya ulaşamaz. Dolayısıyla biz A noktasından yola çıkıp D noktasından geçerek adaya gitmeliyiz. Şu şekilde. Sonra da B noktasından çıkıp C, F noktalarından geçerek adaya gitmeliyiz. Çünkü E'den geçsek kesişecek, adayı yine ıskalayacağız. Bu şekilde geçersek. Peki bu doğrular birbirine paralel midir? Bakın A noktası ile B noktası arasında iki birim uzaklık ve sonrasında hep iki birim uzaklık. Karşılıklı noktalar iki doğru parçasında da iki birim uzaklıkta olduğu için şu noktalar karşılıklı olacak. Paralel doğru parçası çizmiş oluruz. Burayı komple sildik. Olmadı. Şurayı bir düzeltelim. Hangi noktadan geçemedik? E noktasından geçemedik. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuz şekil bir ve şekil ikide kullanılan zeminler birbirine eş, dikdörtgenlerden oluşmuş özdeş zeminlerdir. Şekil birde A ile B arasındaki koyu çizginin toplam uzunluğu on sekiz santimetre. C ile D arasındaki koyu çizginin toplam uzunluğu on dört santimetredir. Buna göre şekil ikideki K noktasının sekiz santimetre sağında on santimetre yukarısında kaç nokta vardır demiş. Öncelikle şu verilen ölçüleri bir bulalım. Bakın burada buraya A dersek kısa çizgilere, uzun çizgilere de B dersek iki, dört, beş tane A ile iki tane B'nin toplamı çocuklar on sekiz santimetreymiş.
İkinci e, uzaklığımızda C'den D'ye buralar A demiştik. beş tane A ile bir tane B'nin toplamı on dört santimetreymiş. Biz buradan ne anlayacağız? Biz buradan şunu anlayacağız. Bakın beş A, beş A. Burada iki tane B uzunluğu var. Burada bir tane B uzunluğu var. Dolayısıyla iki tane B uzunluğu olduğunda bir tane B fazla oluyor. O bir tane B fazlalık da on sekiz santimetreden on dört santimetreyi çıkarırsak dört santimetrelik bir fark yapıyor. Yani demek istediğim şu uzunluk sağdakinden fazla. O fazlalık da on sekiz santimetre yapıyor soldaki uzunluğu. Burası dört santimetre olur. Burası dört santimetre ise burası da dört santimetredir. on sekiz santimetre ise A'dan B'ye gidilen yol. Geriye kalan on sekizden dört artı dört sekizi çıkardığımızda on santimetrede bu kısa çizgilerin toplamıdır. beş tane olduğu için iki bura, iki bura, iki bura, iki bura, iki de buradır. Uzunlukları bu şekilde bulduktan sonra gelelim buna göre şekil ikideki K noktasının sekiz santimetre sağında. sekiz santimetre sağı ne olacaktır? dört, dört burası olacaktır. on santimetre yukarısında iki, dört, altı, sekiz, on. Buralar iki santimetreydi. M noktası olacaktır. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İkinci dönem birinci yazılıya hazırlık sorularına gelmişiz çocuklar. İlerleyen günlerde kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.